Büyüklükleriyle dikkat çekerler ve çoğu zaman yolda gördüğünüzde boyutları sizi tedirgin eder. Ama teknoloji sağ olsun. Artık bu araçlar hem eskisinden daha ihtişamlı, hem daha güvenli, hem de sürmesi daha kolay. Hatta birazdan öyle araçlar göreceksiniz ki ben de uzun yol şoförü olmak istiyorum diyebilirsiniz. Muhteşem izleyicilerimiz, hoş geldiniz. İşte karşınızda o araçlar. 7 numara Mercedes-Benz Future Truck. Geçtiğimiz yıllarda Mercedes tarafından tanıtılan araç 2025 yılında piyasaya sürülecek. Onu diğerlerinden ayıran en önemli özelliği ise tam otomatik sürüş özelliği. Bu sayede daha yüksek güvenlik ve daha az yakıt tüketimi vaat ediyor. Sürücüler için araç içi konfor üst seviyede tutulmuş ve oldukça şık. 45 derece dönebilen koltuk sayesinde daha geniş bir hareket alanı sağlanmış. Aracın dış tasarımı etkileyici ve sanki bilim kurgu filminden fırlamış gibi gözüküyor. Far yerine aracın ön ve arka kısmında LED paneller bulunuyor. Ve bu ışıklar araç otomatik pilottayken beyazdan mavi renge dönüşüyor ve böylece diğer sürücüleri de ikaz etmiş oluyor. 6 numara Tesla Semi-Truck. İşte karşınızda dünyanın ilk elektrikli tırı. Tesla firması tarafından Kasım 2017'de prototipi tanıtılan aracın üretimi 2019 yılında başlayacak. Özellikleri ise sektörde yeni bir çağ açıyor. Araç gelişmiş bir otopilot sistemine sahip. Bu sayede kendi başına şeridini koruyabiliyor ve fren yapabiliyor. Sürücü koltuğu tam ortada duruyor ve ek monitörler sayesinde kör nokta sorunu ortadan kaldırılmış. Aracın toplam 4 adet elektrikli motoru var. Sadece 40 dakikalık şarj ile 800 kilometre yol alabiliyor. Kasası takılı değilken 0-100 kilometre hızlanması 5 saniye. Tam kapasite doluyken ise, yani yaklaşık 36 ton ağırlığa sahipken bu hızlanma 20 saniye oluyor. Tüm bu özellikleriyle bu araç sıradan dizel tırlara oranla %25 oranında tasarruf sağlıyor. 5 numara Volvo VNL Truck. Volvo'nun 2018 yılında tanıttığı yeni VNL kamyon serisi hem sürücünün konforu hem de teknik özellikleri açısından fark yarattı. Yeni özellikleri arasında çarpışma uyarısı, otomatik acil frenleme, şerit kalkış uyarısı ve uyarlanabilir hız sabitleme kontrolü de bulunuyor. Yani artık pedala tuğla koyup uyumaya gerek yok. Direksiyon simidi kişiye göre ayarlanabiliyor. Kabinin içinde konforlu bir yatak ve hatta mini bir buzdolabı bile var. Bu araçlarda her şey sürücünün rahatı ve güvenliği için tasarlanmış.
4 numara Samsung Tır. Güney Koreli elektronik şirketi Samsung kendi tır filosunu oluşturdu ve yol güvenliği için yeni bir teknoloji geliştirdi. Tırın ön kısmındaki kameralar arka kısımdaki büyük ekranlara yol görüntüsünü aktarıyor. Böylece tırın arkasında kalan sürücü karşı şeritten gelen trafiği rahat bir şekilde görebiliyor. Kameraların gece görüş özelliği de var. Tır genelde büyük olduğu için görüş açısını kapatır ve sürücünün sol şeride birkaç hamle yapmasına sebep olur. Transparan tır olarak adlandırılan bu proje sayesinde artık sollama yapmak daha güvenli olacak. 3 numara Freightliner Super Semi Truck. Alman otomobil firması Daimler tarafından üretilen bu tır enerji tasarrufunda bir numara. 5 yıllık bir çalışma ve 115 milyon dolarlık bir araştırma sonucu ortaya çıkarıldı. 11 litrelik dizel motor elektrikli motor ile birleştirildi ve sıradan dizel araçlara göre %50 tasarruf sağlıyor. Kasa üzerindeki güneş panelleri sayesinde de içerinin hava sıcaklığını kendisi ayarlıyor. Sürücü kabini ise mavi led ışıklandırmalar ile adeta bir uzay filmini andırıyor. 2 numara Iveco Z-Truck. Sırada İtalyan araç üreticisi Iveco'dan otonom sürüş ve çevreye sıfır etki konseptinde tasarlanan bir kamyon var. Araç otonom olarak 2200 kilometreye kadar uzun nakliyeler yapabiliyor. Sıfır karbondioksit salınımı için geliştirilmiş aerodinamik ve artık ısı dönüşüm sistemine sahip. Sıfır konsepti aynı zamanda geliştirilmiş otonom sürüş sayesinde sıfır kaza hedefini de içeriyor. Aynı zamanda sürücü odaklı tasarımıyla sıfır stres ve sıfır zaman kaybı odak noktaları. 1 numara Audi Future Truck. Gelecekte araçların da görüntüsü oldukça değişecek gibi duruyor. Audi'ye ait bu konsept tır çizimleriyle geleceğe gidiyoruz. Siyah ve beyaz olarak iki farklı tasarım mevcut. Bu tasarım beyaz rengi ve sadeliğiyle sanki bir Apple ürününü andırıyor gibi. Araç otomatik pilot gidebiliyor ve bir sürücüye ihtiyacı yok. Bu tasarımda ise pencere yok.